Didem. Didemcim, bunlar da ailem.
İyi günler. Merhaba.
Oğlum ne diyorsun sen?
Aman dedeciğim, her zamanki Berk işte. Şakanın sırası mı Berk? Hepimizin yüreğine indireceksin neredeyse.
Şaka falan değil. Evlendik işte.
Kuzen, ne diyorsun sen? Cidden evlendiniz mi?
Hem de yıldırım nikahıyla.
Oğlum, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Bir dakika bir dakika, olacak şey değil. Daha yeni ayrıldık. Hangi ara gidip evlendin sen?
Onu bırak, ne zaman tanıştın? Ne zaman bu kadar sevdin de evlendin? İnanılır gibi değil.
İnanmazsanız bakın. Biz Didem'le karı kocayız. Bu da evlilik cüzdanımız.
Mehmet?
Mehmet oğlum doğru mu?
<laughs> Bu sevinilecek bir haber sevgili ailem. Lütfen böyle yapmayın ya.
Ne demek sevinilecek bir haber ya?
Niye? Evlenmek kötü mü abla ya?
Sen evliliği çocuk oyuncağı mı sanıyorsun? Bize sormadan, danışmadan beni, dedemi, ailemizi nasıl ezip geçersin?
Ya sizi ezip geçtiğim falan yok benim ya. Allah Allah.
Yapma Berk. Bu kadar düşüncesiz, bu kadar aptal nasıl olabilirsin ha, nasıl? Sen bu hareketinin neye mal olacağını düşündün mü hiç? Geleceğini düşündün mü?
Abla sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Berk, sakin ol.
Bahar, Berk, ne yapıyorsun?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Ya bırak Allah aşkına
Konuşmalarına dikkat et.
Bahar.
Gümüş ya.
Nasıl sakin olayım ya?
Berk, sus.
He? Bak Didem benim karım.
Sus.
Onun yanında böyle konuşamazsın.
Berk.
Anladın mı?
Sen daha dün tanıştığın kadını karım diye nasıl böyle karşımıza
Bahar. Bahar,
Bahar.
getirirsin? Delirmişsin sen, kafayı yemişsin.
Berk.
Ben ne delirdim ne de kafayı yedim. Anladınız mı? Ben sevdim. Sevdiğim için de evlendim.
Tamam canım.
Bunu ister kabul edin, ister kabul etmeyin.
Sen ailemizi ezip geçtin.
Sizi ezip geçtiğim filan da yok benim. Öyle aklınıza başka bir şey gelmesin yani.
Dede.
Dede.
Tamam. Dede.
Baba.
Dede. Dede.
Babacığım.
İyi misin?
Ko- kolonya getiriyorum bir saniye. Kolonya getiriyorum.
Çabuk kızım. Ah, baba. Hay Allah. Babacığım.
Bana nasıl böyle davranabilirler?
Ya tamam, Tamam ne olur sakin ol.
Ne hakları var ki? Ben ne yaptım ki onlara? Neden böyle oldu? Niye beni istemiyorlar? Niye?
Ya ne olur bir sakin ol. Ya öyle düşünme. Hepimiz için çok ani oldu. Bak şu an herkes şokta. Bir süre sonra her şey değişecek, inan bana.
Ben kötü bir insan mıyım? Çirkin miyim? Aptal mıyım? Berk Bey'e layık değil miyim? Anlamıyorum ki.
Hayatım nereden çıkarıyorsun bunu?
Biliyorum. Bahar Hanım başından beri istemiyordu beni. Hep sorun çıkardı. Bakışlarıyla bile nefretini gösterdi bana. Neden ya? Neden?
Sorun sen değilsin ki. Sorun çok ani evlenmeniz ve kimseye danışmamanız. Bak şimdi herkes çok kızgın. Sinirleri yatışsın, herkes farklı düşünecek. Üzülme tamam mı? Sakin ol, bir derin nefes al. Tamam mı?
Oh, koklayayım babacığım.
Dede, dedeciğim iyi misin?
Bir de soruyor musun Berk? Görmüyor musun düşüncesizliğin nelere mal oldu?
Ya her şeyin sorumlusu ben miyim yani ha?
Sensin tabii. Dedem senin yüzünden fenalaştı.
Bahar.
Kim bilir bu hareketinde başımıza daha neler açacaksın. Düşüncesiz.
Abla ne diyorsun sen?
Ne var be?
Yeter artık.
Gel. Bir dakika.
Terbiyesiz.
Yürü, yürü, yürü.
Kendine gel. Bir dakika kuzen Allah aşkına ya.
Yürü.
Ya tamam hayatım ya.
Allah.
Hmm. Bahar yürü.
Tamam.
Dedeciğim.
Kozlarınızı burada paylaşın. Dedemin yanında değil, tamam mı?
Sırf bana tavır olsun diye yaptım bunu değil mi?
Tavır mı? Ne tavrı ya?
İlişkine karıştım, karşı çıktım diye. Aklın sıra bana meydan okuyorsun. Kendini göstermeye çalışıyorsun.
Saçmalama abla, ne ilgisi var ya?
Evet evet öyle. Ama şunu söyleyeyim ki bu yaptığın çok çocukça Berk. Bu şekilde büyüyemezsin.
Abla ben büyüyeli çok oldu. Asıl sen bunu kabul etmek istemiyorsun. Ya her hareketime, her davranışıma karşı çıkıyorsun ya. Bugüne kadar kiminle birlikte olduysam karşı çıkmadın mı?
Çünkü hep yanlış seçimler yaptın.
Ne yapıyorsam yanlış yapıyorum değil mi? Tek doğru sensin. Senin kararların en doğrusu. Şimdiki kararların ne ablacığım? Ne yapmamı istersin?
Boşanacaksın.
Yok ya.
Hemen avukatla konuşuyoruz ve bu iş tek celsede bitiyor, anladın mı?
Buna sen karar veremezsin.
Veririm.
Yeter be. Didem'le bugün evlendik ve onunla asla da boşanmayı düşünmüyorum abla, anladın mı? Bunu aklına sok abla.
O bize göre değil Berk. Böyle basit bir kız kendine nasıl eş seçersin?
Hmm. Bize layık olan kim abla? Söyler misin? Gökhan mı? O da senin sınıflandırdığın basit insanlar sınıfına girmiyor mu acaba? He? E ne de olsa sıradan bir gazeteci, öyle değil mi?
Şimdi iyi misin baba?
Sağ ol kızım, iyiyim.
Bir isteğin var mı dedeciğim? Su ya da sıcak bir şey?
Gerek yok yavrum.
Baba?
Dede nereye?
Biraz yalnız kalacağım.
Ama dede lütfen.
Otur yerine Mehmet. Bir şey olduğu yok. Endişelenme.
Ne olacak şimdi ya? Ne olacak ya? Dedem nasıl?
Daha iyi. Odasına çekildi.
Odasına mı çekildi? Bir şey söyledi mi peki?
Hayır. Yalnız kalıp düşünmesi daha iyi. Hem bu evdeki curcunadan da uzakta olur.
Peki Didem nerede?
O da Gümüş'le birlikte. Odadalar.
Ya niye böyle oluyor kuzen? Niye herkes bana karşı? Niye dünya bana karşı?
Düşünmeden hareket ediyorsun. Ondan. Davranışlarının sonuçlarını düşünmüyorsun.
Sağ ol kuzen, sağ ol. Demek sen de bana karşısın. Senin beni anlayacağını düşünmüştüm.
Berk. Sana karşı olduğum falan yok benim. Ama bu davranışın yanlış. Yani kimseye danışmadan birdenbire... Yani acelen neydi oğlum? Kabul et. Düşüncesizce davrandın.
Ya anlayamıyorum ya, anlamıyorum sizi. Sevdim ve evlendim. Bunun nesi kötü? Her şeyi herkese danışmak zorunda mıyım ya? Herkesten tek tek izin mi alacağım abi?
Hayır. Ama bilseydik iyi olurdu.
Ya niçin bilmeniz gerekiyor ha? Niye? Sizin için mi evleniyorum ben?
Berk. Biz bir aileyiz. Aile olmanın da belli kuralları var. İyi günde de, kötü günde de beraber olmak lazım Berk'cim.
İstemiyorum. Aile falan istemiyorum hayatımda abi.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman bir saattir boşuna konuşuyoruz zaten. Hadi.